Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ise Öklit teoremi ile ilgili ne yapmamız gerekiyor? Soru çözmemiz gerekiyor. Hemen sorularımızla başlayalım. Şimdi birinci sorumuz. Bir A B C üçgenimiz var. Bu A B C üçgeniniz tabii ki dik olmak zorunda. Bir tane yüksekliğimiz var. on beş birim. Hemen özellikleri yazalım. A B C üçgeninde A B C üçgeninde A D diktir diyor. A C ve B A diktir diyor. A C olacak. B D uzunluğunu size ne vermiş arkadaşlar? on beş santimetre. A D uzunluğunun ne olduğunu istiyor ve A D uzunluğu D C uzunluğunun neymiş arkadaşlar? üç katıymış. Buna göre ne diyor bize? A D uzunluğu kaç santimetredir diyor. Yapmamız gereken şey şu aslında, önce bir Öklit teoremini hatırlarsak dik üçgende A B C dik üçgende bir diklik indiriyoruz. Yüksekliğimiz H olsun, X olsun, Y olsun. Burada yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? H'ın karesi eşittir B C kenarı, B D kenarı, yani X çarpı Y. Bu ifadeyi ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu bağıntıdan D C kenarına ben X dersem A D kenarı üç X olur mu arkadaşlar? Olur. Hemen yazalım. D C kenarı X ise A D kenarı bunun neyi olmak zorunda? üç katı olmak zorunda. O zaman üç X diyoruz. Buradan sonra yapmamız gereken şey Öklit teoremini uygulamak. Yüksekliğin karesi yani üç x'in karesi eşittir on beş çarpı x. Hemen üç x kare ifadesini açarsak dokuz x kare eşittir on beş x. X'lerin bir tanesinden kurtulursak dokuz x eşittir on beş ise her iki tarafı ne yapmam gerekiyor? Önce üç ile sadeleştirirsem üç x eşittir beş, x'in kendisi de beş bölü üç olarak buluruz arkadaşlar. Ama gerek yok, zaten size A D uzunluğunu istiyor. O da üç x. üç x'in kendisi kime eşitmiş? Yani A D uzunluğu beşe eşitmiş arkadaşlar. Hemen yeni bir soruyla devam edelim. Bilgiler tazeyken unutmuyorsunuz. Yüksekliğin karesi tabanların çarpımına eşittir. Öklit teoremi size bunu söylüyor. Dik bir üçgende bir tane yükseklik indiriyorsunuz. Yüksekliğe ait uzunluk, uzunluğun karesi tabanların çarpımına eşittir arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzla başlayalım. Yine bir üçgenimiz var. A, B, C üçgeni. Yüksekliğimiz var. A B uzunluğu x birim, A C uzunluğu iki birim. B D uzunluğu on sekiz birim. Burayı bilmiyorum zaten, sizden ne istiyor? X'i istiyor. Hemen özellikleri yazalım. A B C üçgeninde A B C üçgeninde size B A ile A C'yi dik olarak, A D ile B C'yi de dik olarak vermiş arkadaşlar. Bundan sonrası B D'nin zaten sekiz santimetre olduğunu, A C'nin on iki santimetre olduğunu ve A B uzunluğunun ise x birim olduğunu söylüyor. Sizden ne istiyor? X istiyor. Şimdi X'e ulaşabilmem için öncelikle benim neyimi yapmam lazım? D C uzunluğunu bulmam lazım. Şimdi C C uzunluğuna ben A dersem ne yapmamız gerekiyor? Bu öklit dik kenar bağıntılarını kullanmamız gerekiyor. Yani A C'nin karesi on ikinin karesi eşittir A çarpı tamamı A artı on sekiz olarak ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bulmamız gerekiyor. İfadeyi biraz düzenlersek on ikinin karesi yüz kırk dört A eşittir A kare artı on sekiz A. Şimdi bu ifadeyi ne yapmam gerekiyor? yüz kırk dördü karşı tarafa bir gönderirsem A'nın karesi artı on sekiz A, ondan sonrası arkadaşlar eksi yüz kırk dört eşittir sıfır. Şimdi ben burada ne yapmam gerekiyor? İkinci dereceden bir denklem varsa benim köklerini bulmam gerekiyor. Bunun için ise bir çarpanlara ayırma yaparsak A'ya A diye ayırdım. Şu ifadeyi de yirmi dörde altı diye ayırırsak toplamları on sekiz A olacaksa yirmi dört artı altının başına da eksi koyarsak çarpımları eksi yüz kırk dört, toplamları da size neyi verir arkadaşlar? on sekiz A'yı verir. Bundan sonra yapacağımız şey şu. A artı yirmi dört çarpı A eksi altı eşittir sıfır olacak. Zaten şu ifade A'nın negatif olduğunu gösteriyor. Benim işime yaramıyor çünkü uzunluğum burada negatif olamaz. O zaman A eksi altı eşittir sıfır ise A'nın kendi değeri nedir arkadaşlar? altı olarak bulmuş oluruz. Bundan sonra yapacağımız şey şu. Dik üçgenim kaldı. İki kenarını, bir kenarını ve hipotenüsünü buluyorsam diğer kenarını da ne yapabilirim? Bulabilirim. Hemen bulalım. X'in karesi artı on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir on sekiz artı altıdan yirmi dört. yirmi dördün karesi de beş yüz yetmiş altı. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yaparsak x kare eşittir beş yüz yetmiş altı eksi yüz kırk dörtten x kare ifadesi eşittir dört yüz otuz iki olarak buluruz arkadaşlar. Her iki tarafın karekökünü alırsak x, e, x eşittir aslında dört yüz otuz iki de kök içerisinde yüz kırk dört çarpı üç olarak ayırırsak yüz kırk dördü biliyoruz zaten dışarıya on iki diye çıkacak. O zaman x'in kendisi on iki kök üç arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözebilmek için ne yapmamız gerekiyordu? Öklit'i iyi bilmemiz gerekiyordu. Öklit dik bağıntılarında, kenar bağıntılarında iyi bilmemiz gerekiyordu. on ikinin karesi şu ifadeyi bilmediğim için A dedim. on ikinin karesi A çarpı tamamına eşit olmak zorunda. Buradan ne yaptık arkadaşlar? A'yı bulmaya çalıştık. Burada bir çarpanlara ayırma yapmamız gerekiyordu. A'yı A, yirmi dörde altı diye ayırırsak A'nın kendisini altı buluyoruz. İfadede yerine yazarsak Pisagor bağıntısını uyguladıktan sonra x'in kendisini on iki kök üç buluyoruz.